Evet, peki Hazal, seninle devam edelim o halde.
Tabii aslanım.
Önce sebeplerini söyle canım, ardından da puanını görelim.
Ee, ben e, genel olarak e, evini beğendim açıkçası.
Hı hı.
E, zaten arkadaşıma da belirttim. Hani e, yatak odasında falan perdelerin bir tık kısa olması.
Evet.
Hani aslında ben yatak odasıyla alakalı pek fazla şey yapamadım. E, bir de yemek masasındaki o bardak altlıkları açıkçası biraz beni rahatsız etti. Bir de sunumlukların hani hep aynı renk olmasını isterdim. E, hani bunların hepsini tabii ki de tek tek puanlamıyorum. Mutfağındaki halınla fayansların aynı şekilde böyle pek hoş gitmemişti.
Hı hı.
O yüzden hazırsanız puanımı açmak istiyorum ben.
Bekliyorum.
Peki, puanını görelim.
Evet Gözdeciğim, benim sana puanım dört.
Dört puan.
Teşekkür ederim. Evet. Ee, yorumlarından zaten tahmin etmiştim böyle bir puan vereceğini.
Hı hı. Hı hı.
Teşekkür ederim kendisine. Ee, benim beklediğim en az puandı.
Rica ederim. Ben bizi güzel karşıladığı için kendisine teşekkür ediyorum. E, eline emeğine sağlık.
Ben de sana teşekkür ederim. Afiyet.
Evinde mutluluklar diliyorum.
Benden sadece bir puan fazla vermiş ve
İnşallah hepimize mutluluklar.
Bir puan çok önemli değil mi sence?
önemli ama yani ben üç puan verdiğim zaman bu kadar çok şey söylemesine gerek yoktu yani.
Ama sen karşılaştırarak konuştun. Şimdi Hazal'ın evine göre burada daha fazla güzel şeyler gördüğünü söyleyerek üç verdin.
Hı hı. Evet.
Hazal'ın yorumlarına göre bence dört normal. Ben zaten bu tarz bir puan bekliyordum.
Hı hı.
O yüzden Hazal'ı çok eleştirmiyorum ya da Hazal'a neden dört verdin demeyeceğim. Tahmin ettiğim bir puandı yorumlarına bakarak. Ama seninki çelişiyor.
Eğer ki senin sunumların ve e, çeyizin tam olsaydı ben sana beş bile verebilirdim.
Ben zaten çeyiz sevmiyorum. Dediğim gibi o evimde bile değildi.
Hı hı.
Ee, ben onu kayınvalidemden istedim. Bana yapılmış bir çeyizdi.
Evet.
Oraya getirdim. Ee, kırabilirsin, yani onu düşünebilirsin ama her olaya, her eksik gördüğün şeye bir puan olarak kırıyormuş gibi yorumluyorsun ya, onu eleştiriyoruz.
Ama olması gerekiyordu işte. Yok.
Ama verdin üç puanı, senin çeyizini ve sunumluklarını göreceğiz.
İnşallah.
Evet Sevde, senle devam etmek istiyorum canım. Önce sebepleri alalım mı?
E, Ben genel olarak bütün e, evi beğendiğimi söylemek istiyorum. Tabii ki ufak tefek eksiklikler var. E, ben de aynı, aynı şekilde çeyize takıldım.
Hı hı.
Çok az. Gerçekten gelin demek çeyiz demek, annemizin babamızın evinden hani çeyizle geliyoruz buraya.
Bu bana çok bile
E, sana çok bile bana çok az geldi.
<laughs> olabilir.
<laughs> Onun dışında tabii ki masa. Uyum tamam güzel ama e, çok az buldum sunumluklarını. Dün Hazal'a az dedik ama bugün daha az gördük.
Hı.
Ve
Ben Hazal'a da az demedim bu arada. Benim için bu tarz bir sunum her zaman yeterli.
Aslanım bir de siz hani dediniz ya çeyiz sadece bu gördükleriniz midir diye, evinizden getirdiğiniz her şey hani çeyizdir
Evet.
Hı hı.
diye.
Aslına bakacak olursanız evet.
Bence o e, hani az değildir. Hani totalde getirdiklerine bakarsak ne bileyim işte beyaz eşyasıdır vesairedir gibi. Yani bir de hani on tane havlu olunca ne oluyor ya da on beş tane havlu olunca
Azlık çokluk değil de hani e, Şıklık, e, ne kadar hani değişik, farklı, güzel ve özel parçaların olması kıymetli kılıyor tabii ki
Göze hitap etmiyor en azından.
E şimdi şöyle söyleyeyim.
çeyizimizi.
Benim ya, ben mesela çeyizimde emeklerim var. Mesela e, Hazal'ın yok.
Hı hı.
Pardon.
Göz.
Benim de yoktu.
Gözde'nin yok. E şimdi bunları da ben göz önünde bulundurmak istiyorum.
Ama şimdi el yatkınlığı yoksa nasıl yapacak?
Evet.
Yani bilmediğim bir şeyi ben nasıl yapabilirim size? Ya da çeyizime nasıl
Yani bir de evet.
İşte bu bir emek yani benim de doğuştan gelen bir el yatkınlığım yok.
ekleyebilirim?
Ben yaptım annemden, babaannemden gördüğüm kadarıyla bir şeyler kattım.
Yani herkesin
Gerçekten emekleri de takdir etmek
Evet.
orası
lazım ama.
Ben,
öyle ama herkesin
Öyle değil mi?
sadece o, benim için emek o.
çeyizi
Evet ama bizim geleneğimizde bu vardır.
Evet.
Bir kızın doğduğundan itibaren bizde çeyiz yapılır.
Evet.
Dün nasıl örnek verdim size?
Hı hı.
Benim annem dahil olmak üzere. Ee, çok hani bunun yetiştirilme tarzıyla da alakası yok. Ee, işte geleneklerimizden gelmesiyle alakalı bir şey hakikaten. Kızı olan bizde çeyiz yapmaya başlar işte.
Evet.
orası öyle ama herkesin sonuçta yani yetiştikçe tarzı da değişiyor. Yani benim sevmediğim bir konu ama gidip gördüğümde ona göre yorumlayıp ona göre davranıyorum.
Elbette. Elbette. Ee, o sebeple çok takılmayalım. Yani havlu ya da patik yarışması değil bu. Açabilirsin.
Sana puanım dört.
Dört puan.
Teşekkür ederim öncelikle kendisine. Yani yaptığı yorumlara bakarak <laughs> yani beklediğim bir puandı benim için.
Hı.
Hatta üç bile verebilir diye <laughs> düşünmüştüm. Ee, ama sağ olsun. Teşekkür ediyorum kendisine.
Evet, güzel bir puan aldın.
Evet.
Seninle devam edelim.
Edelim aslanım.
Yarın seninleyiz yanılmıyorsam.
Evet, yarın bendeyiz.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Ee, ben de genel olarak renk uyumunu evinde beğendim.
Bakalım ne düşünüyorsun?
Her yerde siyah ve beyaz kullanmanı beğendim. Güzel e, kombin etmişsin. E, ufak tefek takıldığım yerler oldu. Onu da belirttim. Mesela yatak odanda tabloların ya da o altındaki yazılardan birileri olmasaydı mesela daha güzel olabilirdi.
Hı hı.
Ee, onun dışında mutfağını beğendim. Renk uyumları çok güzel yakalamışsın. Ee, bir de yemek masanda, e, sunum masanda çeşitlerini az buldum. Orada da söylemiştim. Ee, ona göre bir puan verdim. İnşallah mutlu olursun.
Bakalım.
İnşallah.
<laughs> İsterseniz açayım aslanım.
O zaman puanını görelim bence de.
Gözdeciğim sana puanım dört.
Teşekkür ederim arkadaşıma.
Hı hı.
<laughs> Çok kötü yorumlar yapmadı aslında. Sadece bugün dediğim gibi hani dört beş de olabilirdi diye düşünmüştüm ben.
Hı hı.
Ee, daha altında gerçekten beklemiyordum. Sadece yatak odasında birkaç şeye takıldı.
Hı hı.
Onu da söyledi. Hatta bugün açıldığı bir gündü Özge'nin. <laughs> İlk defa bu kadar yorum yaptı yani. <laughs> İlk girer girmez. Ee, bütün her şeye başladı yorumlamaya.
Evet.
Ee, teşekkür ederim kızlara. Bu kadar.
Evet, toplamda gelinlerden on beş puan aldın.
Evet.
Şimdi ben senin için puanımı kullanacağım. Evet, iki aylık gelinimiz. Çok çıtı pıtı, çok güzel bir gelindi. Çok da güzel gelin olmuş o tacıyla falan. Çok içim açıldı açıkçası. Eşiyle gayet uyumlular görüntü olarak ama sorularda biliyorsunuz hiç tutturamadılar. İkisi, biri başka bir şey söyledi, bir diğeri başka bir şey söyledi. Bir çorap konusunda o da beni dinledi sağ olsun. Beyaz giyiyordur senin eşin, futbolcu dedim. Tamam beyaz diyeyim o zaman dedi ve eşi de beyaz diyerek cevap verdi. Evlerinde de siyah beyaz tonları hakimdi. Bence küçük bir daire olmasına rağmen gayet derli toplu, pırıl pırıl tertemiz bir ev. Masasında yine siyah beyaz kullanmışlardı. E, lezzetleri eşiyle birlikte hazırlaması bence çok takdir edilecek bir durum. Beyler, eğer eşleriniz de çalışıyorsa mutlaka hanımlarınıza yardım edin. Ev hanımlığı da hiç kolay değil gerçekten. Böyle eşlerine yardım eden beyleri çok takdir ediyoruz. Keşke <laughs> sekizde sekizi bilebilselerdi. İlişki testinde ne yazık ki onlar da geçemedi. Dünkü Hazal'da olduğu gibi aynen. Ben size yuvanızda mutluluklar diliyorum. Bir kere sizin hikayeniz gerçekten çok güzel. Çünkü bir cüzdan kaybolmuş ve o cüzdanla başlamış. Seni çok takdir ettim benim güzel gelinim. Peşini bırakmamışsın, sahibine ulaştırmaya çalışmışsınız ve Rabbim bu güzelliği görmüş ve sana hayatının insanını, yani eşini karşına çıkarttırmış. İşte her şey bir vesile. İyilik yapın, denize atın demişler. İşte tam da bu söz yerini bulmuş. Size sonsuz saadet diliyorum canım benim. Evet, benim puanımı da sen de diğer gelinler gibi Cuma günü öğreneceksin. Ay yarın neredeyiz?
Fake oldu.
İstanbul Beykoz'dayız.
Evet, ben de.
Özge geline konuk oluyoruz. Bakalım bizi nasıl karşılayacaksın?
Bakalım aslan.
Yağdanlıklarına dikkat etsin aslanım.
Ne yaptın?
Bugün beni de kontrol etti ama
Yağdanlıkların ölçüsüne dikkat etsin.
Oo, öyle mi?
onayladı beni. Sağ olsun.
<laughs> İyi puan aldın.
Evet.
İyi puan aldın.
Evet.
Evet, evet hadi bakalım yarın seni kızlar böyle yani her şeyle inceleyecekler.
Yağdanlıktan.
Büyüteçle bile gelebilirler. Santim santim.
Gelebilirler. Sıkıntı yok aslanım.
Yani biliyorsun. Peki o halde yarın yine aynı saatte görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın efendim, bizimle kalın. Bay bay.